Selamlar arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte ağlamama challenge çekiyoruz. Ve arkadaşlar videoyu burada durdurun. Bu videoyu biz Anlamama Gaming'den izliyoruz bu videoyu da. Bu kanala da abone olursanız çok seviniriz. Ve ağlama challenge videosuna geçelim.
Bum. Evet arkadaşlar, ben de varım. Herhalde bu kedi animasyonu ve anne kedi ölmüş.
Evet. Evet.
Anladığım kadarıyla.
Mezarına gelmişler. Baba da çok üzgün.
Evet. Herkes üzgün.
Evet.
Arkadaşlar yani ağlamayız inşallah.
İnşallah.
Evet, zaten başlıkta da gördünüz. Cats diyor. Cat, kedi demek yani biliyorsunuz.
Evet, bir gün
Birazcık sesini açalım. İnşallah telif yemeyiz bundan.
İnşallah. Evet. Kedi oyuncağıyla oynuyor. Bebek kedi.
Evet. Aa, balık kraker mi yiyor ama?
Evet, galiba onların da yiyeceği öyle.
Yok lan, şey yiyormuş. Çikolatalı balık.
<laughs> Uçak geliyor geliyor yapıyor.
<laughs> Anne ya.
Ablasına veriyor.
Annesinin sandalyesi de herhalde şuydu.
Evet ama öldüğü için oyuncağını çok seviyor galiba. Evet. <laughs> Birlikte oyun oynuyorlar.
Evet. Baba hala üzgün.
Evet. Evet. İkisi geldiler şimdi ona şey yapacaklar galiba. Evet. <laughs> Baba da onları kovalıyor. Kedi öksürdü. Evet.
Evet, herhalde uyuyacaklar.
Evet. Niye babalar geldi? Masal mı okuyacak acaba? Bakalım. Ha, evet, masal okudu ve uyuyorlar.
Of ya, keşke anne kedi de olsaydı.
Keşke.
Arkadaşlar böyle insanlar var gerçekten.
Evet.
Evet, annesine bakıyor babası. Çocuk bunu fark etti, küçük olan.
Evet. Evet, bir gün uçurtma uçuruyorlar çocuklar. Ablası. Aha, ne oldu? Hastalandı mı acaba? Ne oluyor?
Ablası.
Doktora gittiler. Yani doktor geldi evlerine. Bakalım bir şey var mı?
Doktor çok tatlı görünmüyor mu?
Evet.
Aa, çatlıyor.
Niye çatladı?
Herhalde bu kedilerde olan bir hastalık.
Koronavirüs gibi bir hastalık galiba.
Evet arkadaşlar, siz de evde kalın.
Evde kal Türk.
Herhalde bu şey böyle kedi hastalığı gibi bir şey.
Evet. Ya.
Yazık.
Çatladı her yere.
Bunların neyi kalacak? Bir annesi öldü, ablası öldü. Bunlara kim bakacak? Küçük çocukla kim eğlendirecek? Babası zaten üzgün.
Evet. Çocuk bile babasını eğlendirmeye çalışıyor. Yok, sarılıyormuş.
Yazık ya.
Aga be.
Arkadaşlar çok ağlayasım geldi. Çok kötü oldum yemin ederim.
Hı.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Doktordalar. Aha, bir şey oluyor kıza.
Evet, kıza bir şey oluyor. Doktor çağırıyorlar herhalde.
Doktor çağırın, doktor çağırın. Kedi doktor.
Kedi doktor. <laughs> Arkadaşlar vallahi.
Oğlum ağlamam çalıştı gülmüyorsa.
Oğlum ne yapalım yani?
Ah. Aha çocuğu bıraktı. Çocuk da baba diye ağlıyor.
Evet, bakıyor kızına.
Aha uyandı lan.
Oh be.
Oh, inşallah kaçar. O da baba diyor herhalde. Evet girdi ama küçük kedinin üstüne kaldı.
Yavru kedi.
Yavru kedi de oyuncağıyla
Ya, kaldı.
üzgün üzgün.
Sarılma, sen de olacaksın.
Öksürdü. Ona da bulaşırdı.
Arkadaşlar özür dileriz. Dijital operatörden mesaj geldi. Aha.
Hayır ya, ona da bulaştı.
O da çatladı. Çocuk tek mi kalacak?
Hayır aga be. Hayır, çocuk tek kalamaz ya.
Evet, öldü. Ablası öldü.
Sadece
Çocuk kaldı.
çocuk da mutsuz ama hala gülüyor şeyi, oyuncağı. Evet. Oyuncağından da ne yapacak? Oynayacak mı?
Boğuyor. Psikolojisi bozulmuş çocuğun.
Aga be.
Evet arkadaşlar, bu videoluktan da bu kadardı. Devamı gelecek. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, şimdi yeni bir videoya başladık. Bakalım. Adı da, bu kanalın ismi de Hızlı Döner. Siz de abone olabilirsiniz.
Evet.
Bakalım.
Bakalım.
Ve herkes telefon bağımlısı olmuş.
Evet, herkes telefon bağımlısı.
Herkes telefon. Otobüste telefon. Otururken telefon.
Tablet. Uyurken bile telefonu.
Evet.
Hayal ediyor.
Adam kadını zorluyor, kaldırıyor.
Normalde çok kötü. Ama öyle dönüp şey yapıyor.
Köpeğe tekmeliyor.
Telefon hapishanesi.
Koyunları, kedileri öldürüyorlar.
Evet.
Herkes ölüyor. Böyle bir animasyon olamaz ya.
Oha ya. Çocuk da telefondan artık şey yapmaya çalışıyorlar ama olmuyor.
Arkadaşlar böyle giderse zaten biz de böyle bir ülkede yaşayacağız.
Evet. Telefon bağımlılığı işte. Evet. Burada bir kız daha var. Böyle gittiği için kendini atacak ama hala telefona, hayır, telefonla onu çekiyorlar.
Telefona bakıyorlar.
Kız düştü. Öldü. Hala diyorlar.
Çok üzücü ya.
Çocuğun anne babası yok mu acaba?
Oo, iyi oluyor hepsine.
Evet, telefona baktıkları için görmüyorlar ve ölüyorlar.
Ve bu kadardı arkadaşlar.
Biz yeni bir animasyona geçip geliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, yeni animasyon bulduk. Bu videoyu da Bağımsızlık Yaşam Derneği'nden izliyoruz. Başlayalım.
Evet.
Hadi bakalım. İzleyelim. Safe Play yazıyor.
Alkol bağımlılığı diye bir
Bir animasyon. Evet. Legolar görüyoruz. Bir tane çocuk.
yani Lego çocuk. Evet.
Evet. Çocuğu esir almış. Oo, süper kahraman çıktı.
Evet.
Çocuk eğleniyor. Bunun neresi alkol?
Bakacağız. Evet.
Süpermen sevdalısı herhalde çocuk. Süpermen'i çok seviyor.
Evet. Bir ses geldi.
Evet, kapı sesi herhalde.
Evet.
Ve babası geldi herhalde. Babası yani, başka kim olacak?
Evet. Yani babasına bakıyor. Niye babasından korkuyor ki?
Alkol.
Oo, babası alkol içiyormuş. Ve alkolden galiba sinirlendi.
O da ses çıkarttığı için sinirlendi.
Evet.
Aa, kemerini çıkartıyor.
Çocuğun gidiyor. Of. Çocuk da saklandı. Dolabın içine. Of. Geçti.
Süpermen'i kırdı.
Süpermenini kırdı.
Çocuk.
Ve çocuk öldü.
Yeni animasyon buluyoruz. Evet arkadaşlar, yeni animasyonumuzu da bulduk.
Evet arkadaşlar.
Bu kanalın ismi de Ömer Tube. Siz de abone olabilirsiniz. Hadi başlayalım. Nasıl bir animasyon var?
Ve bu son arkadaşlar, final.
Evet. Final animasyonumuz.
Evet. Bir bibane görüyoruz.
Helpobot diye bir şey.
Bir şey gelmiş.
Diyor ki anne ben bu sene tatilden gelemedim. Sana bir hediye yolladım diyor.
Evet.
Bakalım neymiş hediyesi? O bot dediğine göre robottur kanki yani.
Yani.
Evet. Aha.
Robot gözünü açtı. Babaanneyi gördü.
Ve teyze hemen iş yaptırmaya çalıştırıyor.
Babaanne.
Hemen iş yapıyor robotta. Çok tatlı değil mi lan robot?
Vallahi çok tatlı.
Aha, ha, o orada oturuyor, temizliyor. Niye ama çimenleri temizliyor? Bahçesi değil ki onun. Arkadaşlar niye hiç bina ya da ev yok? Sadece o ev var. Aa, robot da oraya oturdu, o da oradan izliyor. Teyzeye bakıyor.
Dağların arkasında. Evet. Bir gün
Teyze uyuyakalmış.
uyumuş. Robot da üstünü örttü.
Üstünü örtüyor. Tatlış. Saat 8 olmuş.
Babaanne uyandı.
Ne alaka oğlum, babaannesi mi lan robotun? Aha. Sirk istiyor. Sirk izliyor. Evet, sirk değil mi bura?
Evet.
Yani sirk evet. Evet. Ana robot yağ içiyor diye teyzemiz de çorba içiyor.
Evet alıyor. Evet.
Robotun ağzı temizlendi.
Evet. Evet.
Robot uyumuş.
Robot uyuyor.
Aa, robotun pili bitmiş.
Aga be. Robotun pili bitmiş. Heh, yeni pil koydu.
Ve yeniden açtı gözlerini. <laughs> Aa diyor. Teyze mutlu.
Evet.
Robot da mutlu.
Evet.
Evet, teyze şapkasını verdi robota.
Evet.
Bakalım ne almış. Poşet var elinde. Öksürüyor teyzemiz.
Teyze.
Aa, teyze çay yapmış.
Evet. O ona ne almış?
Yoksa teyzeden kediler geliyor.
O da yağ almış ona. Ne kadar mutlu oldu robot.
Evet. İçsin hepsi de.
Ve için, için bakalım.
Evet.
İçin. Ve ayın 5'i.
Evet.
Aa, bunlar Tint'e gidecekti. Bilet almışlardı ya.
Aa evet.
Ve evet, bilet. Biletler çıktı. Hadi gidelim. <laughs> Ama pil yerine koydu.
Koy beni. Evet.
Hadi gidelim. Teyzeye şapkasını götürüyor.
Ne oldu?
Ama teyze uyuyor mu kalmış?
Evet, uyuyakalmış.
Teyze ölmüş. Aa, o da ona pil takmaya çalışıyor.
Aa. Ama insanlar pille çalışmıyor ki işte.
Aa, bak pil takıyor. Bak bak, bir sürü pil getiriyor. Oo. Ama yazık ya robota.
Piller bile artık taşıyor. Hadi kalk diyor. Ama işte.
Ve robot öldü.
Aga be.
Bakalım. Ağlama be.
Evet. Robot şişmiş.
Evet, su döküyor. Her şey kurumuş. Robot da kötüleşmiş iyice, değil mi?
Evet.
Aha, onun da pili bitiyor. Onun da pili bitti.
İnşallah.
Aha. Robot yeniden canlandı.
Kim canlandırdı?
Teyze de canlandı.
Aa.
Aa, ölmüşler ya ikisi de. Şeye gitti.
Evet.
Ama robot ölmez ki. Bozulur, biter, ölür. Yani gitmez cennete cehenneme.
Evet. Evet. Ama film işte.
Hı.
Sonra da gidiyorlar. Ve
Ve
yapımcılara karşı.